Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Hoca. Konumuz hücre zarından madde geçişi. Daha önceki konularda hücreden bahsederken hatırlarsanız neler söylemiştik? Demiştik ki bu hücre canlıdır. Canlı olduğu için dışarıdan madde almalıdır. Dışarıya atık maddeleri atmalıdır. Bunu neyle yapıyordu? Bunu hücre zarıyla yapıyordu. Nasıl yapıyor? Diyelim ki madde geliyor. Hücre zarının içerisine alması gerekiyor. Alması gerekiyorsa ne yapıyor? Ya hücre zarının şu kısmını kullanıyor. Yani fosfolipid tabakasını kullanıyor. Buradan hangi maddeler geçiyor? Yağda çözen ve yağ çözen ve yağda çözülen maddeler geçiyor. Bazı maddeler ise nereden geçiyor? Direkt şu porlardan geçiyor. Şunların por olduğunu daha önce söylemiştik size. Her ikisi proteinden oluşuyor ve ne yapıyor? Bu porlardan içeri girebiliyor. Bazı durumlarda porlar gelip yapışıyor. Burada taşıyıcı proteinler vardır. Enzim vasıtasıyla yapışıyor ve bu içeri doğru dönüyor. Ondan sonra ne yapıyor? İçeri bunları bırakıyor. Bu şekilde madde içeri girebiliyor. Dışarı çıkacaksa da aynı yöntemi kullanabiliyor. Aynı şekilde şunu düşünecek olursak dışarıdan içeri madde gireceği zaman ve dışarıdan içeri, içeriden dışarı madde geçip çıkabileceği zaman neler yapıyor? Hücre zarındaki porları kullanabiliyor ve hücre zarından direkt ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Bazı durumlarda şunlar açılıp kapanabiliyor. Açılıp kapanarak da ne yapabiliyor? İçeri alabiliyor. Şimdi şunların ikisi şöyle düşünebiliriz. Hareketli olduğu için neye ihtiyacı var? Enerjiye ihtiyacı var. O zaman bazı durumlarda ne oluyor madde geçişinde? Enerji harcanabiliyor. Şimdi bunlardan kısmen bahsedeceğiz ama öncelikle bir özet geçeyim. Bu vereceğim bilgileri özellikle bilmeniz gerekiyor. Bu konuyu çözebilmek için neye ihtiyacımız var? İlk önce ihtiyacımız olan şey nedir? Hangi maddeler hücre zarı porlarından geçebilir? Hangi maddeler hücre zarı porlarından geçemez? Arkadaşlar bu gerçekten ama gerçekten çok önemli olan kısım burası. Soruyu çözmeden önce ilk önce neye bakıyorum? Madde hücre zarından geçebiliyor mu? Geçemiyor mu? Ona göre sorularımızı çözeceğiz. Ki bunlarla ilgili birkaç tane soru çözeceğim. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi hücre zarı porlarından hangi maddeler geçer? Küçük maddeler geçer. Şu gördüğünüz küçük maddelerin hepsi hücre zarından rahat rahat ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Bunlara A maddeler diyelim. Bunlar monomerdir. Hepsi olmasa da genel olarak bunlar monomer. Yani yapı taşı mono. Tek yapı taşlı. Şunlar ise bunlara da B maddeleri diyelim. Bu B maddeleri ise polimerdir. Bunlar polimer. Daha büyük maddeler demek. Şimdi önce onların üstünden bir geçelim. Hatırlayın. Protein. Protein yapı taşı nedir? Amino asit. Bak, amino asit bir yapı taşı. Amino asitler küçük parçalar olduğu için hücre zarından rahat rahat geçebilirler. Yağ asidi gliserol birleşerek neyi oluşturur? Yağları oluşturur. O zaman yağ asidi gliserol monomer ama yağlar ise polimerdir. Daha büyük maddeler.
Glikoz, galaktoz, fruktoz. Hatırlayın bunlar monosakkaritlerdi. Tek tek şekerliler. Hücre zarından rahat rahat geçebilir. Tek şekerli olan riboz, deoksiriboz hücre zarından geçebilir. Vitaminler sindirilmez, mineraller, su bunlar sindirilmiyordu. Sindirilmediği için hücre zarından rahat rahat geçebiliyor. Zaten o yüzden sindirilmiyor. Ve gazlar unutmuyorsunuz arkadaşlar. Gaz ne olursa olsun hepsi hücre zarından rahat rahat geçebilecek. Çünkü gazdır. Bir ortama parfüm sıksanız ne yapıyor? Etrafa dağılabiliyor. Bu bir gazdır. Gaz olduğu için rahat rahat dağılabiliyor. Enzim. Enzimin neyden oluşuyor enzim? Proteinden oluşuyor. O zaman protein ve enzim hücre zarından geçemez. Yağlar, yağ asidi gliseroldan oluşur. Geçemez. Maltoz, sükroz, laktoz hatırlayın masallar. Bunlar disakkaritler. Bunlar da hücre zarından geçemeyeceklerdir. Maltozun ne olması lazım? Sindirilmesi lazım. Sükrozun, laktozun sindirilmesi lazım. Hücre zarından geçebilmesi için. Aynı zamanda dikkat ediyoruz. ATP, DNA, RNA bunlar hücre zarından geçemezler. Nişasta, glikojen, kitin, selüloz bunlar da polisakkarit olduğu için hücre zarından geçemezler arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Öncelikle bilmemiz gereken şey nedir? Bu hangi maddeyi vermiş bize? Geçebilenler mi? Geçemeyenler mi? Ona göre sorularımızı çözeceğiz. Şöyle diyorum. Difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma. Eğer hücrenin bu maddeye ihtiyacı varsa bu şekilde taşıma yöntemi vardır. Difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz, aktif taşıma. Bunlar A maddelerini taşır. Yani monomer maddeleri taşır. Dikkat ediyoruz. Monomer maddeleri taşıyacaktır. Endositoz ve egzositoz. Bunlar ise daha çok polimer maddeleri taşıyacaklardır. Yani B maddelerini taşıyacaklardır. Kısaca bir özet geçeyim hepsinden. Difüzyon, difüz, yayılmadan geliyor. Dedik ya ortama bir parfüm sıkarsanız ne yapar parfüm? Etrafa dağılmaya başlar. Parfüm dağılırken neyi kullanıyor? Kendi o var olan enerjisini kullandığı için difüzyon öyle basit bir şey olduğundan dolayı da düşünebilirsiniz. Bunda dikkat etmemiz gereken şey nedir? Enzim ve enerji kullanılmaz. Çok önemli arkadaşlar. Enzim ve enerji kullanılmaz. Dikkat etmemiz gereken şey budur. Kolaylaştırılmış difüzyon. Bunu kolaylaştıran bir şey var. Ne kolaylaştırır? Enerji mi kolaylaştırır? Yoksa enzim mi kolaylaştırır? Tabii ki enzim kolaylaştırır. O zaman ne diyorum? Kolaylaştırılmış difüzyonda ne kullanılır? Enzim kullanılır. Gerisi tamamen difüzyonla aynıdır. Enzim kullanılır. Aynı şekilde o zaman bunlarda ne olacaktır? Enerji ise kullanılmaz. Enerji kullanılmaz.
Enerji kullanılmayacaktır. Ozmoz. Ozmoz ise suyun difüzyonu. Burada bilmeniz gereken şey nedir? Su kullanılır. Eğer suyu kullanıyorsa olay ozmozdur. Bu zaten suyun difüzyonu. Suyu difüzyonla geçişini sağlıyor. Dolayısıyla difüzyonla aynı olduğu için diyorum ki enzim ve enerji kullanılmaz. Enzim ve enerji kullanılmaz. Kullanılmaz. Aktif taşıma. Aktif olarak taşıyor. Şimdi aktif olarak taşıdığından dolayı ne olacaktır o zaman burada? ATP'yi kesin kullanacak. Aktif olarak taşıdığı için ATP yani enerjiyi rahat rahat kullanacaktır. Çünkü aktif olarak taşıyor. Enerji ve bağlanması için de neye ihtiyacı var? Enzime ihtiyacı var. Enerji ve enzim kullanılır. Burada kullanılır. Hatta şöyle söyleyeyim. Aktif taşıma, endositoz ve egzositoz. Hepsinde enerji ve enzim kullanılır. Çünkü bunlar aktif geçişlerdir. Şöyle bahsedeyim. Endo. Endo içeri. Egzo, egzoz. Egzoz borusuna aklınıza gelsin. Dışarı ne yapıyor? Gaz atıyor. Egzo dışarı. Egzositoz sitoplazmadan dışarı. Egzo o zaman ne yapıyor? İçeriden dışarı doğru. Anlaşıldı mı? İçeriden dışarı madde atacak. İçeriden dışarı madde taşır. Ve hangi maddeleri taşır? Büyük maddeleri taşır. He, o zaman hücre dışarı enzim atacaksa neyi kullanıyor? Egzositoz kullanıyor. Tamam mı? İçeriden dışarı. Yani tek yön. Endo, endo içeri. O zaman dışarıdan içeri. Hiç önemli değil. Dışarıdan içeri madde alınacaksa neyi kullanıyor? Endoyu kullanıyor. Bu da tek yön. Tek yönlü. Egzo dışarı, endo içeri. Difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma ise bunların hepsi monomer maddeleri taşıdığı için bunlar da çift yönlü. Şuraya yazayım. Hatta maviyle yazalım. Şunlar çift yönlüdür arkadaşlar. Çift yönlü. Yani hem dışarıdan içeri hem de içeriden dışarı doğru maddeleri taşıyacaklardır. Kısmen bu bilgileri bilelim. Bunları daha da geniş bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir tane sorumuz var. Bu sürenin sonunda moleküllerinden bulunduğu ortamdan diğerine difüzyonla geçebilen aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Ne diyor? Difüzyonla geçebilen. Şimdi difüzyon kim hangi maddeleri taşıyordu? Difüzyon A maddelerini taşıyordu. A'lar kim? Monomer maddeler. Monomer maddeleri taşıyacak. O zaman yazalım. Glikoz, polisakkarit, monomer. Protein, polimer. Zaten protein, polimer, büyük. Nişasta, polisakkarit, polimer. Bu da büyük.
O zaman bunu da taşımayacak. Amino asit, yapı taşı, monomer. Çözünmüş tuz. Tuz dediğim mineraldir. Mineraller sindirilmeden hücre zarından geçebilir. O zaman buraya da taşıyacaktır. 1, 4 ve 5 cevabımız olacaktır. 1, 4, 5 hangi seçenekte var? Ceyhan'da var. Arkadaşlar bundan sonra difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma gibi tek tek bahsedeceğim hepsini. Daha geniş anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.